Fazlı Bey, toprak yatırımı ve gayrimenkul yatırımı yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Püf noktaları nelerdir?
Tuğba Hanım, biz Kırklareli bölgesinde 3000'den fazla imarlı ve ifrazlı arsa satan bir firmayız. Bizim sattığımız arsalar yerleşim alanı içinde imarlı ve ifrazlı ev yapılabilir arsa projeleridir. Gayrimenkulde yatırımda biz imarlı ve ifrazlı arsa olmalarına dikkat ediyoruz. Bunun yanında bizden alınan hiçbir arsada hiçbir müşterimiz bugüne kadar zarar etmemiştir. %100, %200, %300 kazançlara kadar ulaşmıştır. Bunun sebebi de imar planları içinde olması, yerleşim alanı içinde olması, aldığınız yere ev yapılabilir olması. Bu zaten olayı tamamen başlı başınca bitiriyor. Siz bugün paranızı faize yatırdınız. Bugün ben olsam gayrimenkul alırım. Çünkü faizler düştüğünde benim paramın değeri kaybolacak. Gayrimenkulde değer fırlayacak. Ben bütün müşterilerimize gayrimenkul almalarını, arsa ve arazi almalarını tavsiye ediyorum. Sizin bir daireniz varsa, iki daireniz varsa üçüncü bir daireyi almayın. Gayrimenkul, arsa en büyük yatırımdır. Hele ki de bomboş inşaat yapılabilir bir alan bence altından daha kıymetli. Çünkü üstünde istediğiniz projeyi yapabilirsiniz.
Haklısın.
O yüzden biz diyoruz ki imarlı, ifrazlı arsa her zaman kazandırır. Doğru yerden doğru arsayı alırsanız her zaman kazanırsınız.